Festivalden röportajlarımız devam ediyor. Burada aynı zamanda e, yazarlar kitaplarını da tanıtıyorlar. Şimdi yanımızda iki yazarımız bulunmakta. Sevgili Aziz Tunç, Beni Sen Öldür, Maraş anlatan yanılmıyorsam bir kitabınız.
Evet.
Ve sevgili e, Hilmi Toy'un Yüküm Devrimdi adlı kitabı var. Ö- öneriyoruz tüm arkadaşlara, yoldaşlara. Öncelikle sizden başlayalım. Önce bir sizi tanıyalım, sonra da kitabınızla ilgili bir bilgilendirir misiniz? Kitabı da şöyle tutalım biz.
Ben Aziz Tunç, Maraş katliamı ile ilgili bir kitap. Bunun dışında bir Maraş Kıyımı adında bir kitap da var. Maraşlıyım. Maraş katliamını yaşamış olmanın getirdiği bir sorumluluktan dolayı katliamla ilgili kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla bu kitapları yazdık. Ee, kitabım Beni Sen Öldür, Beni Sen Öldür, katliamda katledilen arkadaşlarımızın katledilişleriyle ilgili süreçler ve onların yaşamı.
Ne içeriyor kitap? E, belgesel olarak mı yoksa katliamı anlatan bir, bir roman mı?
Ben e, Maraş Kıyımı da katliamı kim yaptı, nasıl yaptı, nasıl oldu, neler oldu, neler yaşandığı ile ilgili e, kapsamlı bir araştırmanın sonucu. Yani evet, yani katliamı anlatan kitaplar, evet.
Belgesel niteliği taşıyor bir şekilde.
Evet.
Evet, başka kitaplarınız var mı?
Yani şu an hazırlamaya çalıştığım kitaplar var, evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Sağ ol.
Sevgili Hilmi Toy. Evet, kitabı da Yüküm Devrimdi. Ee, sizin sizi tanıyalım. Ondan sonra kitapla ilgili bizi bilgilendirir misiniz?
Ben e, adım Hilmi Toy, e, Antepliyim. E, Yüküm Devrimdi adlı kitap çalışmasını e, Antep'te bütün devrimcilerin e, tanıdığı, ortak değeri olarak kabullendiği sosyalist bir sendikacı, sınıf sendikacılığı yapan bir e, Muharrem Şarklı, Muharrem Usta derler adına. E, onun yaşamını e, kendi an, el yazılarıyla e, yazarak bana verdi. Ben onu yayına hazırladım. Kitabın içeriği onun e, otuzlu yıllardan e, iki bin on dokuza kadarki süreçteki yaşamını anlatıyor.
Biyografi diyebilir miyiz kitap için?
Mücadele, evet, biyografi anı e, şeklinde denebilir. E, Antep'te ilk sendikayı kuran e, Muharrem Usta, ilk bağımsız sendikayı kurmuş bin dokuz yüz yetmiş dörtte. O günden bugüne e, sendikal mücadelede e, yer tutan, e, DİSK'te yöneticilik yapan, bölge te-, e, Antep ve Güney bölge temsilciliği yapan bir e, sendikacı e, arkadaşımız. E, okur yazarlığı bile sonradan edindiği halde e, ama ömrünü sınıf mücadelesinde, sınıf sendikacılığı mücadelesinde veren bir e, insan. Tarihe iz bırakanlardan birisi. Onu tarihe iz bırakanların arasına e, koymak için böyle bir kitabı, onun anılarını yayına hazırladım ve okurlara sunuyorum.
E, siz de Antepli misiniz Hilmi Bey?
Ben de Antepliyim.
Başka ki- kitaplarınız var mı acaba?
Ee, yeni kitap çalışmalarım var. Bir, e, bunun ikinci bir cilti e, hazırlanıyor şu, şu anda. E, Tanıyanların dilinden Muharrem Usta diye e, yetmişe yakın onu tanıyan çalışma arkadaşı, hapis arkadaşı, sendikal, sendikacı arkadaşlarının yazdıkları anılarını derliyorum. Bir de e, Geceye Düş, e, Güne Mektup Güzelliği Düşerse diye yeni bir kitap çalışmam var.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Sağ olun. Sağ olun.